Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bildiğiniz gibi ne geliyor? on dört Şubat Sevgililer Günü. Biz de Sevgililer Günü'nde bir değişiklik yapalım dedik. E, hediye videosu çekelim, birbirimize hediye alalım. Bu benim fikrimde, çakallık yaptım. <laughs> Bu sayede kendime <laughs> hediyeler aldırayım dedim.
<laughs>
Ama ben de hediye aldım. Şimdi biz birbirimize hediyeler aldık bu, bu videoyu düşündükten sonra ama e, hediyelerimizi bilmiyoruz. Ama bir tane değil, üç dört tane hediye aldık.
Evet.
Ben galiba dört tane aldım, sen?
beş.
beş tane. Ama benim hediyelerimin birisi çok iddialı olduğu için dört tane aldım. E, şimdi sizinle beraber bakacağız, hediyelerimizi vereceğiz. Ondan sonra bakalım ne olacak.
Evet.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Ben en pahalısından <laughs> başlamak istiyorum.
Sen başla. İlk ben başlayayım bence. beş bende ya büyüklük. En yüksek sayı bende.
Tamam. En pahalısını ver. Gerçi hediyenin en pahalısı ucuzu olmaz.
En pahalısı bu.
Önemli olan düşünmek. Bunu yanlış anlamayın. Sadece sıra, sıralama olarak diyorum.
Buyur.
Çok heyecanlandım. Kutusu iPhone kutusu gibi falan duruyor ama. Ne bu?
Tablet falan değil ha. Apple değil.
Aa, benim en sevdiğim. Bayağıdır bunu istiyordum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Ay. Bu akşam cilt bakımı yapacağım kendime. Sana da yapacağım. İkimizin kullanabileceği bir şey aldım. Ama gerçekten bunu ben bayağıdır istiyordum. <gasps> Çok güzel. Bakın.
Kutuyu böyle tutsaydın ya arkadaşlar.
Evet, doğru söylüyorsun. Bakın. Böyle bir aparatı var. Başlıkları var.
Buyur.
Kablosu var. Bu şekilde yüz bakım, yüz temizleme, cilt bakımı yapıyorsunuz. Detaylı göstereceğim size. Bunu videosunu çekeceğim. O yüzden şu an çok fazla şey yapmıyorum. En iddialı hediyem bu mu? Şimdi sıra bende o zaman. Geliyor, geliyor.
Wow, çok büyük ya.
Hadi bakalım.
Ana, uzun zamandır istediğim bir şey.
<laughs>
Uy, yırttım. Boş ver. Heyecandan. Yeni bir kaskım var. Hem de önü şeffaf değil.
Evet, senin kaskın güneş şeyliydi ya.
Süper. Teşekkür ederim. Evet.
Burada biraz da kendimi düşündüm. Motoru kullanırken arkasına bindiğimde yedek kask olmuş oldu.
Bak bana laf atana bakın. Kendisine de yarayan şeyler alıyor diye.
Ya bence hediye alırken e, daha çok kullanışlı olan şeyleri almayı seviyorum ben.
Evet.
En azından ben öyleyim. Hakikaten beğendin mi?
Teşekkür ederim. Vallahi gerçekten lazımdı.
Güle güle kullanalım.
İnşallah.
<laughs> Sonuçta cilt temizleme ürünü de ikimiz kullanacağız.
Yani şimdi ikinci iddialı hediye.
Hadi ikinci hediyeye geçelim.
Peş peşe vereceğim onları.
İkinci, ikinci iddialı hediye. Büyük bir şeye benziyor. Elsi var. Gerçi kıyafet düşündüm ama. <laughs> Bu ne?
<laughs> Bilmiyorum yani bir sürprizlerle doluyuz.
Ne ki bu?
Aç da bak.
Aa, bu da yüz buhar makinesi. Yüz temizlemek için.
E yani o makinenin yanına bu şart.
Evet, hatta ben bir kere sana söylemiştim. Bunu alırsak bundan da almamız.
Evet.
Ay, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, bunun içine su koyuyorsunuz ve yüzünüzü buraya böyle koyarak <laughs> yüzünüzün nemlenmesini sağlıyorsunuz buhar vasıtasıyla. Çok güzel bir yüz bakım cihazı.
En çok makine.
Bunu da ikimiz kullanırız.
Tamam.
Çok güzelmiş.
Ben bunu burun açmak için genelde kullanacağım sinüzitlerden dolayı.
Teşekkür ederim.
İçine nane atıp.
Romantik videomuzu lütfen burun sinüzitle bozma.
<laughs> Al bunu içine koy. Ya da kenara koy.
Ee, tamam koymayın. Sonra koyarım.
Fark etmez.
Ben hangisini vereyim acaba? Şunu mu şunu mu vereyim? Tamam. Ben ikinci iddialı bunu vermek istiyorum.
Ana. Gömleğe benziyor. Gömlek. Ne güzel.
<laughs> Güzel mi?
Vallahi çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Güle güle giy. Artık beni yemeğe götürürken giyersin.
Merak etme. O iş bende.
Hmm. Hadi sıra sende.
Şimdi sıra bende.
Hiç bu kadar çok hediyeyi.
Geçen videoda arkadaşlar bir soruyla yanmıştım en çok sevdiğim şeyler diye.
Hı?
Onu şimdi size telafi ediyorum.
Aa, kitap almış. Evet, soru soru, soru cevap oyun videomuzdaydı.
Soru cevap oyunumuzdu.
Ben demiştim en sevdiğim ve gözümün doymadığı şey ne bilememiştim ama kitaptı.
Evet.
Bu kitabı da bayağıdır istiyordum.
O da heyecandan bilememiştim değil mi?
Ha, içinde şey bile var. Cebimde hep bir hikaye olsun. Çok güzelmiş.
Bu arada benim kanalımın reklamı oldu.
Aa, evet, eşimin kanalı bu arada.
<laughs>
Hayat Hikayeleri. Onu da sonda bırakacağım. Onun da kanalına abone olursanız be-, e, beğenirsiniz videolarını. Çok seviniriz. Bu arada bizim videomuzu da beğenmeyi ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.
Aynen arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Devam ediyor muyuz?
Ediyoruz daha var.
Şimdi ben vereceğim.
Hı hı.
Ben şimdi sana bir tane hediye vereceğim ama aslında bir tane değil.
Hı.
Küçük küçük bir şeyler alıp bir tane böyle hediye gibi bir şey düşündüm.
Poşet yapacağım. Anladım.
Ee, ideal olduğuna bakmayın. Bu poşet sadece içinde. <laughs> Bu birazcık komiksi ve standart bir şey oldu bence.
Bakayım. Şunu merak ettim ya. Bu ne böyle? Ana teşbih.
<laughs> Güzel mi?
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Bana katlandığın için, sabrettiğin için sabır çekersin öyle.
Sabır. <laughs> Yok canım estağfurullah, sen de abartma.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Burada ne var? Ana çorap.
Olmazsa olmaz. Bir erkeğe alınacak hediyelerin içinde olmazsa olmaz.
Arkadaşlar bayılırım.
<laughs> En sevdiği iki tane almamın sebebini sor.
Niye?
Birini kızına verirsin.
Evet.
<laughs>
Wow, parfüm.
Onun açık olduğuna bakma. Ben kokusuna bakmak için açtım onu. Orada.
Tamam, sıkıntı yok.
Poşetini yırttım yani.
<clears throat> Pardon.
Kokusu ama mükemmel.
Of arkadaşlar, mükemmel bir kokusu var.
Gerçekten değil mi? Bir fıs alayım ya. Sen de. Oy çok güzelmiş. Güle güle kullanalım.
Duş aldık birazcık ama.
Güle güle, güle kullanalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Güle güle kullan.
Bunları yerine alalım.
Bence bu da böyle küçük küçük sürprizlerden oluşan bir poşet olarak güzel.
Evet, harika olmuş. Teşekkür ederim. Şimdi sıra bende.
Evet. Benim bir, bir tane hediyem kaldı.
Benim iki tane var. O zaman ben önden gideyim. Buyur. Madem.
Hmm. Burada ne var? Aa, yeşim taşı. Bugün eşim bana hep böyle cilt bakım aletleri almış. Kızım ağladı. Bir dakika çocuğa bakıp geliyorum hemen. Evet geldim. Ee, çocuk ağladığı için ona bakmaya gittim. Bugün hep cilt e, bakım ürünlerinden gitmişsin ama hep istediğim şeyleri almışsın. Bunu uzun zamandır istiyordum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Daha bir tane daha var içinde.
Ha.
Evet.
Ya parfüm almış.
E sen alırsın da ben almam mı?
Teşekkür ederim. Çok sevindim.
Evet.
Parfüm de dayanılmadı, dayanamadığım şeylerden birisi.
Aynen öyle.
Sıra bende mi?
Evet, ben verdim.
Evet. Bu da benim son hediyem. Başka yok.
Son hediye. Tamam, benim bir tane daha var.
Ya.
Ana gecelik.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Pijama pijama takımı.
Bir şey değil. Hep diyordun ya pijama takımlarım eskidi falan diyordum. Ben de sana bir şey değil.
Ee, çok teşekkür ederim.
Ben hep böyle düşünüyorum. Kullanacağı şeyleri almayı seviyorum. Ve bana da evet bana da biri hediye aldığında mesela süs eşyası falan hiç sevmem.
Ya amaç o zaten. Herkesin kullanacağı bir şey.
Ee, kullanacağım şeyleri aldığınızda daha memnun olurum. <laughs> Buradan da anne, anneme, kardeşlerime falan.
<laughs>
<laughs> Bir not olsun. Neyse. <laughs>
Tamamdır. Ben son hediyemi vermek istiyorum.
Evet. Kalpli kalpli. Düşündüğüm şey olamaz.
Değil mi?
Düşündüğüm şey olamaz. Evet, evet. Bu lambanı bayağıdır istiyordum.
Bunu da tanıtırsın kanalımda.
Olabilir. Bunların hepsini size detaylı çekerim. Bu şekilde bir lamba. Ee, yıldızlar böyle açtığınızda tavanda yıldızlar oluyor. Çok güzel, çok romantik. Teşekkür ederim bütün hediyelerin için. Bitti mi?
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Biraz daha var mı?
Bitti yani. Önümdekiler de senin verdiklerin. Bir daha vereyim mi geri?
Yok. Teşekkür ederim.
<laughs>
Böyle tatlı, şirin, romantik bir video oldu bence.
Aynen.
Hediyelerin için hepsi için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Düşünmen hepsinden önemli zaten. Sen benim için en büyük hediyesin.
Senin de. Sen de benim için.
<laughs> Siz de bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de böyle özel günlerde sevdiklerinizi düşünün. Bence e, hediyenin pahalısı, ucuzu olmaz. Sadece onlara kendilerini özel hissettirin ve küçük de olsa bir hediye alın bence.
Bir çiçek bile yeter ya.
Aynen. <laughs>
Bir çikolata alın, sakız alın, zaten seviniyorlar.
Evet, mesela sen işten geldiğinde bana bazen neydi o, lollipop, lollipop oluyor.
Lollipop.
Ben çok mutlu <laughs> oluyorum. Yani düşünmesi, o an markete girerken beni düşünüp onu alması benim için büyük bir hediye oluyor yani.
Yani çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu da bizim sevgililer gününe ait bir anımız olsun istedim. Siz de bizi izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sevdiklerinizi üzmeyin, değerini bilin.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.